Şimdi biliyorsunuz bir kabinede revizyon oldu. Adalet Bakanı değişti. Abdülhamit Gül gitti. Onun yerine Bekir Bozdağ bakan oldu. Erdoğan bu konuyla ilgili bugün Bakanlar Kurulu toplantısından sonra yaptığı açıklamalarda şu iki mesajı verdi. Bir, kabinede revizyon normaldir. Kabinedeki değişimler bayrak yarışıdır mesajlarını verdi. Ve esas bence altını çizilmesi gereken mesajı şuydu bu konuyla ilgili. Gerektiğinde yeni değişiklikler yapabiliriz dedi. Yani yeni kabine, kabinede benzer değişikliklerin yapabileceğinin de bu anlamda sinyalini vermiş oldu. Biraz bunu konuşalım. Abdulkadir Selvi, bekliyor musunuz Ankara gazeteciliği olarak hani kabinede kısa bir süre sonra yeni ve fazla sayıda değişiklik, yoksa hani sınırlı bir değişiklik mi bekleniyor? Yani Cumhurbaşkanı'nın gerektiğinde yeni değişiklikler yapabilir cümlesini nasıl anlamak lazım?
Cumhurbaşkanı özellikle başkanlık sistemine geçildikten sonra böyle köklü, esaslı, büyük kabine revizyonları yapmıyor. Onun yerine bakanlar teker teker ayrılabiliyorlar. Onların yerine değişiklikler yapılabiliyor. Şimdiye kadar 6 bakan ayrılmış, 7 bakan atanmış, bakanlık ayrıldığı için.
Şeyde mi? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde.
Evet. Yani 7 bakan atanmış, bakanlık, 2 bakanlık aile ve çalışma ayrıldığı için 7 bakan atanmış. Böyle bir sistem var ama hem bugün Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından hem de kulislerde konuşulanlardan önümüzdeki günlerde de yine affını isteyecek bakanlar olabilir, bekleniyor.
Af isteme de yeni şey değil mi? Yeni gelenek.
Ya şöyle oldu, hakikaten bunu bazen şey yapıyorlar. Bu bir siyasi kültür aslında. Mesela bugün Sayın Cumhurbaşkanı da ayrılan Bakan Abdülhamit Gül'le ilgili çok güzel ifadeler kullandı. Zaten Abdülhamit Gül de onu hak eden birisi. Çok temiz bir isim bıraktı. Çok soylu bir insan. Gerçekten de affını istemişti. Çünkü bu bir süreçti. Yani bir günde iki günde ortaya çıkmış bir şey değil. Mesela Lütfi Elvan da iki defa Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bakanlık görevinden ayrılmak istediğini, çünkü uygulanacak ekonomik politikalar konusunda farklı düşündüğünü söylemişti. Bir insana inanmadığı bir politikayı uygulatmak doğru değil.
Ona inananların işin başında olmasıyla da çok daha iyi bir verim alınabiliyor. Abdülhamit Gül de bir süredir ayrılmak isteyen bakanlardan birisiydi ama Cumhurbaşkanı zannediyorum iki defa bekle demişti kendisine ama artık bir tasarruf yapıldı. Ben önümüzdeki günlerde de bekliyorum.
Peki niye böyle bir değişiklik yapıldı? Abdülhamit Gül gitti, yerine Bekir Bozdağ geldi. Yani şöyle mi oldu? Ilımlı isim gitti, Şahin isim geldi filan. Böyle yorumlar yapabilir miyiz?
Yani tabii herkes bakmak istediği yerden yapıyor ama Abdülhamit Gül'ün bir çizgisi vardı. Şimdi o kendi çizgisini takip ettiremeyeceğini düşündüğünde ayrıldı ve ayrılırken de çok nezaketle ayrıldı. Tabii Bekir Bozdağ'ın şöyle artıları var. Ona çok büyük haksızlık yapılıyor bence. Sadece 15 Temmuz gecesi değil. Biliyorsunuz FETÖ'nün en önemli gücü, en önemli ağırlığı yargı ve polisteydi. Yargıda özellikle polis ve yargı işbirliği ile birlikte Ergenekon sürecinde de gördük. Çok önemli operasyonlar yaptılar. Hatta Cumhurbaşkanı'na, Başbakanken MİT Müsteşarı'na yapmaya kalkıştılar. Bekir Bozdağ bu süreçte özellikle 17-25 Aralık'tan sonra Sadullah Ergin ayrıldı. Ardından Bekir Bozdağ geldi. Bekir Bozdağ yargıda FETÖ karşıtı olan sosyal demokrat, muhafazakar, milliyetçi, değişik görüşteki insanları bir araya getirmeyi başardı. İlleri ziyaret etti. İllerde onlarla toplantılar yaptı. Ve böylece HSYK seçimlerinde, o zaman HSYK diyorduk, FETÖ karşıtları bir blok olarak girdiler ve başarılı da oldular.
Ha, onu mu yöneten isimdi Bozdağ?
FETÖ onu yöneten ve onu başarıya ulaştıran, sonradan da onu takip eden bir isim.
O yüzden mi Bekir Bozdağ ismini görünce FETÖ'cüler zıplıyorlar?
Kesinlikle. Ve dün hemen Bekir Bozdağ ismini görünce harekete iki tane yaraları var. Bir, yargıda onlara yenilgiyi tattıran sosyal demokratları, milliyetçiler, muhafazakarları, FETÖ karşıtı tüm demokrat yargı mensuplarını bir araya getiren bir isimdi. Sadece bir araya getirmedi, ondan sonra da onların hukukunu korudu. İkincisi, 15 Temmuz gecesi orada meclis bombalanırken sığınaklara girelim denildiğinde sığınaklara girmeyelim, millet bizi burada görsün, gerekirse ölelim çünkü biz sığınaklara girersek milletin morali bozulur diyen ve kürsüden Bomba atan FETÖ uçaklarına karşı meydan okuyan bir isimdi. O çok büyük bir direnç verdi. Çünkü o canlı yayınlanıyordu. Millet onu gördü.
FETÖ'cüler iki açıdan da.
İki açıdan da Bekir Bozdağ'dan rahatsızlar. Çünkü geldiğinde Bekir Bozdağ yine sosyal demokrat, muhafazakar, milliyetçi tüm kesimleri Alevi, Sünni demeden bir araya getirecek. Onları temsil imkanlarını sağlayacak. İkincisi elbette ki onlar bir türlü 15 Temmuz'un rövanşını almak istiyorlar. Ve 15 Temmuz'da kim darbe karşısında rol oynadıysa Bekir Bozdağ olduğu gibi ona düşmanlık yapıyorlar.
Peki çok eski tarihlerde Gülen'e yönelik övgü dolu sözlerini de yayınladılar. O işin arkasında da mı FETÖ var?
Tabii yani Gülen'le görüşenlerin fotoğraflarını da onlar yayınlıyorlar. Gülen'le ilgili itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. O dönem farklı ama Gülen'i hem yargıda başarısızlığa uğratan, belki onlar yargıda yeniden o HSYK seçimlerinde başarılı olsalardı. Çünkü polis ellerinde, jandarma ellerinde, ilk derece mahkemeleri ellerinde, temyiz mahkemeleri ellerinde ama hepsinin yargıda koruyucu kalkanı ve beyni HSYK'dır. Çünkü onların tayinlerini yapan, terfilerini yapan birim orasıdır. Orada başarılı olsalardı belki 15 Temmuz süreci çok farklı cereyan edebilirdi. O noktada onları kollarını, kanatlarını kırıp başarısızlığa uğratan olduğu için
Ha, bir dakika. Bozdağ 15 Temmuz'dan sonra gelmedi mi bakanlığa, Adalet Bakanlığı?
15 Temmuz'dan önce de bakan oldu Bozdağ.
Öyle mi?
Tabii.
İki dönem.
Ha, iki dönem oldu.
İki bakanlığı var.
Evet. Esas o kırma hareketini 17-25'ten sonra mı yaptı Bekir Bozdağ?
Çok önemlidir. 17-25'ten sonra yaptı ki o zaman çok güçlülerdi Ahmet Bey yargıda. Çok etkililerdi. Onların karşısında olanlar dağınıktı. Onları örgütleyip bir araya getirdi. İlleri ziyaret etti. Onlarla toplantılar yaptı.
Ha, İsmet Bey
Sadullah Ergin vardı o dönemde, yani Bozdağ'dan sonra değil mi Abdulkadir Bey?
Evet.
Sadullah Ergin geldi ve o dönemde FETÖ'nün en rahat olduğu dönemlerdir. Artı Sadullah Ergin dönemi,
Sadullah Ergin Hatay Belediye Başkanı adayı olarak ayrıldı. Bekir Bozdağ geldi ve o süreci yönetti.
evet.
Asıl önemli olan FETÖ karşıtlarını yargıda bir araya getirmekti.
o operasyonu
Evet.
Evet.
yaptı yani. Ha, anladım.
Yargıda birlik grubunu oluşturdu.
Kırılma anı odur yargıda.
Evet. Evet, çok doğru bir şey söyledi
İlk kırılma anı.
Peki neden görevden alındı bu kadar başarılı bir Adalet Bakanı?
İsmet abi. Yargıda birlik, yargıda birlikti.
Bak çok güzel bir soru soruyor.
Bu kadar başarılı bir Adalet Bakanı'nı neden görevden aldılar?
Şöyle, Bekir Bey milletvekili olmadığı dönemde de Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanıydı. Milletvekili olduğu dönemde de Mecliste Anayasa Komisyonu Başkanıydı. Yani Eski bir grup başkan vekili, eski bir bakan, komisyon başkanı. Yani AK Parti içerisinde Bekir Bey her zaman bir değer olarak Cumhurbaşkanlığında, partide, mecliste, kabinede değerlendirildi. Yani o bir cezalandırılarak o bakanlıktan alınmadı değil. O mecliste Anayasa Komisyonu Başkanı yapıldı.
Peki Abdulkadir Selvi, hangi bakanlar gidebilir?
İsim konusuna girmek istemiyorum. Yani bazı isimler konuşuluyor, konuşulmuyor diye. Ama bazen meslektaşlarımız toto oynuyor. Ben hiç o işe girmem. Ama bazı isimler konuşuluyor. Hatta açıklandığında da çok sürpriz olmayabilir ama ben izninizle girmek istemem.